Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Cahit arkadaşımız var. Cahit arkadaşımız mucit kendisi. Şimdi onun yanındayız. Onun bir tane arabası var. Daha önceden onun incelemesini yapmıştık. O arabanın inceleme videosunun linkini de köşeye koyarım. Şimdi onun burada bir yokuş testini falan yapacağız. Arabayı bir görelim şimdi. Evet arkadaşlar, araç bu. Cahit arkadaşımız şu an arabayla gidiyor. Bunun yokuş testini yapacağız arkadaşlar. Bu arabanın e, ismi ne olsun dedik. Ben de dedim ki sen kaç tane bu arabadan yaptın şimdiye kadar? Yani toplam yaptığın arabalar beş tane araba yapmış. Şey, pardon, bu beşinci dedi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O zaman dedim ki bu da dedim Cahit C beş olsun. Bunun ismini C beş olarak koyabiliriz arkadaşlar. Cahit C beş. Evet. <laughs> Kornası çalışıyor. Daha önce bunu incelediğimiz zaman bunlar yoktu. Şimdi arkada bakın sinyal çok fazla belli olmuyor. Evet, şimdi belli oluyor bakın. Sinyal bu şekilde arkadaşlar. Sinyallerini, tesisatını falan yapmış. Öndeki far falan yanmıyordu önceden, daha önce çektiğimizde. O farları falan yapmış. Yani eksiklerini tamamlamış. Şimdi arabanın e, yokuş testini yapacağız.
Yandan çek.
Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz nokta gayet dik yokuş bir nokta. Şimdi Cahit arkadaşımız aşağıda, ben ona işaret vereceğim. O da gelecek. Şöyle hemen bir karşıdan gösterelim. Yok, yani bu yolun ne kadar yokuş olduğunu anlamanız için. Gördüğünüz gibi bayağı bir yokuş. Cahit arkadaşımız da aşağıda. Şu anda çıktı oradan. İşaret verdim. Bakın. Zaten aracın kendisi yavaş arkadaşlar. Yani hızlı bir araç değil. Ondan dolayı yokuşta zorlandığı için değil bu hız. Evet. Şimdi oradan dönecek, aşağı doğru inecek. Ayrıca şunu da söyleyelim. Bakın şöyle şuralardan yokuşun şeyi daha iyi belli oluyor da. Şöyle şuradan bakın. Ee, şunu da belirtelim. Araçta elektriksel kendisi otomatik olarak frenliyor. Bu da arabayı bayağı bir yavaşlatıyor. Şu an aşağı doğru iniyor. Aynı testleri iki kişi de yapacağız. Şov da yapıyor bakın. Ön frenle şov yaptı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi araç yokuş testinden gayet başarılı arkadaşlar. Yani indiği hızla da çıkabiliyor yani. O da önemli olan o zaten. Şimdi araç gelsin. İkimiz birden bineceğiz. İkimiz birden devam edeceğiz. Bakalım yokuştan nasıl çıkacak. Ön farı da yakmış. Şimdi beraber çıkalım bir de yokuşu.
Evet abi, bir de beraber çıkalım seninle.
Evet, aynen.
Tam ortada otur abi.
Evet, tamam.
Tamam, fark etmez.
Sen devam et.
Evet, şu anda iki kişiyle araç biraz zorlanıyor herhalde. He?
Yo, ben kalkışı ilk başta yavaş yapıyorum hani e, zarar vermesin diye.
Ha, bu yavaş hız. Çift hızlı mıydı bu?
Tabii tabii. Yo yo normal.
Ha şey gazdan ayarlıyorsun, pardon.
Tabii gazdan ayarlıyorum. Aynı normal araçlar gibi.
Tabii bu yani şu an şu bulunduğumuz nokta az önce çekim yaptığımız yerden çok daha dik arkadaşlar.
Evet, burası biraz daha dik.
Burası bayağı dik yani. Ama aynı hızdan çıkıyoruz.
Evet.
Şöyle de kendimizi de görelim he. Evet arkadaşlar.
Şimdi Mehmet abi iniş testi yapalım.
Şimdi buradan dönüyoruz. İniş testi yapacağız. Bunda elektriksel frenleme de var değil mi?
Evet. Geri, geri vitese entegre etmiş olduğum bir elektrikli fren var. Şimdi onu da göstereceğim.
Bu peki e, yavaşlama yaptığı zaman şarja geçiyor mu?
Mesela tabii
Yani şarj da yapıyor kendi kendine.
şarj da yapıyor, evet.
Şu an yavaşlamada mı?
Mesela şu an bakın şeyde kendi freninde.
Ha.
Ben bunu geri vitese entegre ettim. Bekliyorum.
Yani yokuş aşağı giderken geri vitese mi takıyoruz?
Tabii bir iki saniye bekledikten sonra geri vitese entegre ettiğim için şu anda bıraktım.
Evet.
Elimi de bıraktım mesela bakın. Hiçbir şekilde kendi sabit hızında gider.
Ha, hızla, hızla, hızlanmıyor.
Tabii hızlanmaz.
Evet.
En dik rampa da olsa bu şekilde iner bu.
Evet. Zaten burası şu anda bayağı dik bir rampa. Şöyle bir göstereyim bak.
Dik ol.
Şurada kaldırım var. Şimdi kaldırım. Karşı şeyden gözüküyor zaten duvardan, bakın şöyle. Bayağı dik yani.
Yani bunu elektrikli freni aldığım zaman kendi sabit hızında devam eder.
Yani frene basmaya gerek yok.
Tabii tabii şu an hiçbir şekilde bakın. Elimi de bıraktım. Hiçbir şekilde kendi sabit. Atıyorum şu anda kaçla iniyor diyelim.
Yani beş kilometre hızlanca iniyordur.
Saat beş, beş bile değil, üç falan şu anda.
Belki o kadar bile yok. Gaza bassan ne oluyor peki?
Yok, gitmez.
Bas bakayım. Ha, frenden çık şeyden çıkartıp geri vitesten çıkartıp da basıyorsun.
Yani şöyle yapayım mı? Tabii tabii gitmez. Sadece e, şey yapar. E, durmasını sağlar.
Ha, anladım.
Yani şöyle yaptığım zaman durmasını sağlar.
Ha, gaza basınca ha tamam anladım.
Tabii. Yani daha da yavaşlamak, durmak istersen gaza biraz böyle hafif dokunduğun zaman
Peki böyle geri viteste aşağı inmek e, motora veya tesisata veya bir yere zarar vermiyor mu?
yok. Onu ben ona göre entegre ettim.
Ha. Onun ayarlarını ona göre yaptın.
O sistemi tabii tabii ona göre yaptım ayarlarını. O şekilde şu ana kadar hiçbir sıkıntı görmedim. Devamlı da kullanıyorum. Çok dik rampa olduğu için buralar.
Aynen. Çok dik burası arkadaşlar gerçekten.
Tabii.
Şu anda Gülsuyu'ndayız. Maltepe Gülsuyu. Burayı bilenler bilirler. Burada bayağı dik yokuşlar var.
Esenkent.
Esenkent Mahallesi burası. Hatta Esenkent'in E beş tarafı değil, arka taraflar. Yani E beş tarafı gene biraz düz ama arka taraflar.
Evet, daha rampa taraflar, askeriye dediğimiz askeriye yakın taraflar.
Evet, askeriye dediğimiz bölge. Buralar birazcık dik. No.
Yani bu sistemden de çıkmak için mutlaka durdurmamız şart.
Evet, durduruyoruz.
Aracı durdurduk.
İleri vitesi dur dur bir dakika.
Boşa aldık.
Orayı da gösterelim. Şimdi arkadaşlar bak şu an geri vitesteydi. Şurada bir vites kolu var. Şöyle.
Boşa aldığımız zaman, yani boşta da inebiliriz.
Şu an boşta.
İcabında birinci viteste indiğimiz zaman en azından e, aküleri tabii aküleri biraz da doldurmuş olur.
Hızlanmaz. Evet. Birinci yani e, ileri viteste gidersek şu anda yokuş aşağı olduğu için gaza da basmıyor.
Tabii.
Kendi kendine hem aküleri şarj ediyor hem de hızlanmamış oluyor. Böyle daha mantıklı yani.
Aynen evet.
Evet arkadaşlar. Bu araçta yokuş testimiz de böyle yapmış olduk.
Şurada istersen duralım.
Evet abi, senin aracın orada mı duruyor?
Evet, benim araç burada. Benim aracı alacağız şimdi. Ee, Cahit arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bu arada evet.
Ben teşekkür ediyorum. Mehmet abi abone olmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayalım.
Bu araçlar aynı zamanda e, satışta. E, Mehmet abinin abone olduktan sonra selamını söylüyorsunuz. Ben size gerekli indirimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Cahit C beş arkadaşlar. Aracımızın modeli ismi Cahit C beş. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.